Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Neslihan Atagül'ün Gecenin Ucunda setinden yepyeni görüntülerini getirdim. Dizinin çekimleri hızla devam ederken setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. İşte Gecenin Ucunda setindeki hızlı çekimlerden en özel kareler sizlerle. Eğer sizler de dizini merak ediyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.